Selamünaleyküm arkadaşlarım, dostlarım, kardeşlerim, değerli YouTube arkadaşlarım. Bir mobilet vakasıyla beraberiz Allah izin verirse. Kocaeli Karamürsel'den Ömer abimizin yaklaşık yaşı 65, 70, 75 civarında falanmış herhalde. Orada bir motor bulmuş. Çok kaliteli, çok güzel bir motor. AV7. Ama motor kilitli vaziyette olunca bunu ben aynı sizin gibi YouTube'dan görmüş beni de Güven Usta'ma göndereyim. Gerekenlerini yapsın. Biz de buradan elimden geldiği kadar su doldurmaya, pazar ihtiyacı görmeye, bakkal ihtiyacı görmeye diyerekten, sağa sola markete falan gelmeye diyerekten, yaşlı biliyorsunuz, kullanırız diyerekten sağ olsun bize göndermiş. Bize gerekenleri yaptık. Bu arada geçtiğimiz hafta cumartesi günü şey yapamadım, video atamadım arkadaşlarım. Özür dilerim, kusura bakmayın. Biraz yoğun çalıştık biliyorsunuz. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum ama Balıkesir Ayvalık'a gittik. Tatil yaptık bir hafta kadar falan. Ondan dolayı atamadık. Durum bu şekilde. Üzgünüz, kusura bakmayın. İnşallah bunu bu hafta iki videoyla telafi edeceğiz. Bu motorla neler yaptık, ne yapmadık onları anlatalım şimdi bir. Bakın fabrikanın yapmış olduğu sarı galvanizden duruyor. Gerçekten motor çok temiz. Ama silindiri AV7. Kapakları değiştirdik, silindirleri değiştirdik. Debriyajı kendi debriyajı. Kaliteli güzel bir çıkma. Beldesan, Beldeyama egzoz. Özkar marka. Çıkma olsun abim, temiz olsun. Benimki sessiz sedasız bir şey olsun dedi. Bu motora güzel bir 15 gün rahat şöyle bir bazı çıkma malzemeler olduğu için 15 gün rodaj diyorum buna ben. 1 litre benzin 45 gram yağ koyup da bir 15 gün rodaj yaparsa her türlü sıkıntı olmaz diyerekten gerekenleri söyledim. Biz ne yaptık buna? Egzozlarını bizden taktık. Kelepçesini, karterlerini, şu tarafları komple manifold, diyafram, karbüratör, silindir, silindir kapağı. Bunların hepsi bizden. Geri hepsi onun kendi motorundan. Ceyran tarafı, debriyaj tarafı, içinin krankı. Hallettik bunları. Motor çalıştık, güzel oldu, fena değil. Güzel malzeme, güzel işçilik. Bilirsiniz kendimi övmem asla. Her zaman için yüz güldürür. Yan sanayi malzemeler olmaz. Silindir Ayırsal marka. Karbüratörü 15-15. Bakın sonuç ne? İşte aynen sonuç bu. Çevirmeyle herhalde bu 10'da 10 yapar. Hadi bir sayalım mı? 1 2 3 4 4,5 5 dedi. 5,5 6 dedi. 6,5 7. <laughs> Biraz naz yapıyor. 8 9. Bu da 10.
Ceyran tarafı fabrikanın takmış olduğu ceyran tarafı. Debriyaj tarafı da orijinal olunca bakın böyle pısır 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 iyi bir işçilik böyle zenit gibi sayar. İyi bir de ayar, platin avans ayar yaparsan iyi güzel karbüratör ayarı kodunu böyle çalışır. Allah kaza bela vermesin. Eğer inşallah dış bobini de güzelse, bunun aynısıysa bakın bu şu bobinlerin üstüne ben bobin tanımam. İtalyan Ducati bobindir bu. İki zamanlı bobinidir bu. Elektronikleri de olur bu. Bunlar kolay kolay ölmez abicim. Şuraya darbe yemezse ölmez asla. Ben buna gerekenleri hepsini söyledim. İnşallah kendisi de güzel, düzgün bir şekilde toplar. Montajını yapar. Hiçbir sıkıntı olmaz. Benzin çok az yakar. Orijinal şekilde takılı. Yani 1 litre benzinle bayağı epey yol yapar. Yol yapmadığım için ben size şu kadar kilometre yapar demiyorum. Bilirsin çok fazla bunlara uğraşmıyoruz. Hep 19 takıyoruz. Cırcır egzoz. Kapalı egzoz var olduğu için zaten yakmaz bunlar. Motor bu şekilde. Güle güle kullansın. Allah kaza bela vermesin. Elimizden geldiği kadar ne gerekiyorsa müşteri memnun etmek için bilirsiniz müşteri veli nimettir. Ne dediysek onu yaparız. Hiç ses yok bak. Sadece egzoz sesi var. O tane çat diyen ses de bakın şudur arkadaşlar. Sakın aklınıza bir şey gelmesin. Bunu kayış takınca, kalın kayış takınca zaten bu da geçer. Ki tavsiyemiz ince kayıştır. Bunu videosunu atmayacağım. Bu normalde bir Karadeniz taraflarından geldi abimizin. Bayağı bir epey buna bir emek sarf etmişler. Birilerinden böyle toplu vaziyette almış ama çok hurda bir motormuş. Bunu çalıştık, hallettik. Çalıştırması için şu anda bari tertibatları yok. O yüzden bunun şeyini atamayacağım. Bu da güzel oldu. Bu da fena değil. Olduğu kadar. Silindir 105, 15-15 Japon karbüratör. Tesisatlarını tertemiz temizledik. Her taraflarını hallettik. Onu da gönderdik. İkisini beraber göndereceğiz Allah izin verirse yarın.
Şimdi az önce 10'da 10 yaparken niye iki sefer tekledi? Ben ister istemez bu motor yeni çalıştı ya. Yağdanlıktan şuradan biraz yağ sıkarım. Ondan dolayı biraz buciden tepme yapar. Bu da normaldir. O geçtikten sonra bakın her şekilde böyle alır. Her zaman söylerim abicim. Kim ne derse desin. Herkesin ustalığına göre ben bir şey demiyorum. Ama benim ustalığıma göre bir mobilet surat yaptıracaksan iyi bir silindir diyorum. İçeri toplama ayarını yapacaksın. Keçelerini bilen contalarını silindirini her tarafı tertemiz yapacaksın. 19'unu tak. Güzel rahat nefes alabilecek egzoz tak. İyi bir avans ayarı yap, platinli yap abicim. Platinli de almış olduğunuz randımanı ben başka motor alabileceğini zannetmiyorum abicim. Diyeceksiniz ki peki neden bunu çıkardı? Mobilet bunu elektroniğe çevirdi. Çevirmesinin sebebi de şu. Şimdi elinde hazır taraf varken neden platine, meksefeye, iç bobine, lamba bobinine, bilmem volantına, arka taraf jeneratör tablasına para vereyim? Hazır al da gel tak şap geç geçsin gitsin. Ve artı teknoloji elektroniğe döndüğü için bunlar da bunu tavsiye ettiler. Ama onlar ne yaptığını ben bilmiyorum. Size söyleyeceğim şu. Çok güzel, kaliteli bir surat, iyi bir çekiş istiyorum dersen platin abicim. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Herkes bildiğini yapsın. Bana göre budur abicim. Tek ses, egzozdan. Tek ses. Başka ses yok. Olay budur. Yapmak isteyenlere, videomu bakıp bakıp bilgilerimi alıp da yapmak isteyenlere kolay gelsin. Dediklerimi yaban atmayın. Ben bildiğimi yapıyorum. Her zaman da müşteriden memnuniyetimi alıyorum. Ben şöyle yaparım, sen şöyle yaparsın. Kimse de bir şey yapmıyoruz. Kimse de bir şey demiyoruz. Ama bizim bildiğimizden dolayı, yaptığımızdan dolayı ona göre gereken açıklamaları hepsini yapıyoruz. Bazı sorular var. Abi illaki şeyi göster. Avans ayarını göster. Hayır, o kadar da gösteremem. Bazı şeyleri anlatırım, kabasını anlatırım. İncesine girersem ki bana hiç gelmezsiniz. Biz de bu işi zevk için yapmıyoruz. İlla ki bir ekmeğimiz var, karşılığı var. Yapmaya çalışıyorlar, beceremiyorlar, gönderiyorlar. Vallahi biraz da biz para kazanalım.
Amacımız, derdimiz bilgilendirmek bazı şeyleri ama iç kısımları çok ince ayrıntıları değil. Durum bu şekilde. Bana kızmayın, darılmayın. Çok yorumlarda görüyorum. Dediklerine göre yaptım, çok harika motorlarımız oldu diyenler de var. Yapamadım abi sen yap diyenler de var. Ve kimseye hile hurda yapmıyorum. Kimseye kandırmıyorum. Elimden geldiği kadar, dilimden döndüğü kadar anlatmaya çalışıyorum. Benden bu kadar. İyi anlar, iyi anlar, kötü anlar, kötü anlar. Saygılar, sevgiler. Mevlana diyarından kucak dolu sevgiler. Selamlar. Eyvallah.